Biz kentin kara çocukları. Uzun bir yolculuktan döndük. Yorgunluk, hasret ve hüzündü yükümüz. Her adımda umut ettik, umut etmeyi çok sevdik. Var olmayı, var olduğunu sanmayı. Biz kentin kara çocukları. Rengimizin derinliği kadar özgür, koyusu kadar gerçek, karası kadar hazırız sevdaya. Kimsenin anlamadığı bir dilin sahibiyiz. Yüreğimizden konuşur, yüreğimizle dinler, yüreğimizde susarız. Kırlaştıkça saçlarımız derinleşir kara tenimizin acısı. Arka sokaklarda yakılan ateşler içimizi ısıtır. Ümidimizi harlarız birbirimizin gözlerinde. Sızlanmalar ardına gizlemediğimiz hüznümüz. Bazen kaybolan bozuk paranın uzaklaşan, uzaklaştıkça azalan tınısı. Bazen ekmek poşeti kırıntısı, külahtaki dondurmanın kendisiyle birlikte eriyen sevinci, patlayan plastik topun tamir olma ihtimalinin sönmesi. Sevgiliden gelecek cevabın olumsuz da olsa sesine olan tutkumuz. Sevgilinin cümlesi bitmedi daha. Henüz son yudumuna daha çok var limonatanın. Daha ikinci yarısı başlamadı filmin. Biz kentin kara çocukları. Belki evet dersin bize. Belki devrim olur kalbinde, bize aşık olursun. Bizim sana aşkımızsa bir doğa olayı, doğal bir afet ya da yaklaşan kıyamet. Gözlerinin rengini bir de bizden dinle. Bir de bizimle şarkı söyle doğan güneşe. Neden olmasın bir umut vardır kalbinde. Biz kentin kara çocukları. Yüzümüze sürülmüş kazan karasını ancak bir tufan yağmuru çıkartabilir. Nuh'un gemisinden davete gecikmişsek bile, Musa'nın asasıyla kurtulan yine biz ve yine kara yüzümüz. Her şarkı bizden bir şey söylüyor. Her şiir bize yazıldı. Her film bize anlatıyor. Biliyoruz ki ne kadar çoksan o kadar yoksun. Ve ne kadar yoksan o kadar çoksun.
Tüm fotoğrafları denize attık, yeniden yıkansın diye. Biliyoruz ki umudun rengi mavi, tadı tuzlu. Ey hayat, bizi unut. Var mıydık diye sorma. Bir köy otobüsü biletinde sigorta edilmiş hayatın çetelesini tutamaz muhasebe. Ey insanlık, bize ders verme. Sadece şarkını söyle. Anlamın şarkılarında gizli. Ey şair, şiir yaz bize. İkna etmeye çalışma. Umut vardır diye başlasın. Ve ey sevgili, umudumuzu yok etme. Belki o zaman açılır tenimizin rengi.